Herkese merhaba. Bu videoda ttec recharger Pro L C D on bin miliamper P D otuz watt taşınabilir hızlı şarj aleti özelliklerini ve kullanım detaylarını inceleyeceğiz. Ürün kutu içeriğinde bir adet recharger Pro L C D on bin miliamper taşınabilir hızlı şarj aleti, bir adet otuz santimetre P D yirmi watt U S B C'den U S B C'ye hızlı şarj kablosu ve son olarak bir adet kullanım kılavuzu bulunmaktadır. Şık tasarıma sahip Recharger Pro'nun on nokta beş santimetre genişliği, altı nokta üç santimetre yüksekliği ve iki nokta altı santimetre derinliği bulunmaktadır. Ağırlığı iki yüz on beş gramdır. Ön kısmında yer alan akıllı L C D güç gösterge ekranı sayesinde şarj durumu kolayca görüntülenebiliyor. Yan tarafında bulunan tuş yardımıyla ekranı aktif ederek pil yüzdesini kontrol edebilirsiniz. Üst tarafında iki cihazı aynı anda şarj edebilmemizi sağlayan bir adet P D otuz watt U S B C çıkış ve P D yirmi watt giriş, bir adet yirmi iki nokta beş watt U S B A çıkışı bulunmaktadır. on bin miliamper ekstra yüksek kapasite ile iki cihazı aynı anda şarj edebilmektedir. P D üç nokta sıfır, Q C üç nokta sıfır, P P S hızlı şarj teknolojilerini destekler. Ancak hızlı şarj için bir seferde tek cihaz şarj edilmelidir. Bir bağlantı noktası kullanımında toplam otuz üç watt çıkış gücü bulunmaktadır. Tüm mobil cihazlar ile uyumlu akıllı çipe sahiptir. Güvenli şarj için aşırı ısınma ve akım korumasına sahiptir. Recharger Pro L C D küçük akım koruma işlevine sahip yüksek wattlı taşınabilir şarj aletidir. Bluetooth kulaklık ve akıllı saat gibi küçük ürünleri şarj ederken pil gösterge tuşuna iki kez bastığınızda küçük akım modu etkinleşir ve gösterge ışığı veya ekrandaki sayı yanıp sönmeye başlar. Pil gösterge tuşuna tekrar iki kez bastığınızda kapanır. U S B C şarj kablosu ve adaptör yardımıyla prize takarak kolayca şarj edebilirsiniz. Telefonunuzun şarj girişine uygun olan U S B C ve U S B A şarj kabloları ile kolaylıkla şarj edebilirsiniz. Ayrıca ttec nokta com nokta tr internet adresine girerek recharger Pro L C D sayfasından telefonunuzun pil kapasitesini miliamper cinsinden yazarak powerbank tamamen doluyken kaç kere şarj edebileceğinizi öğrenebilirsiniz. Genel hatlarıyla ttec recharger Pro L C D on bin miliamper P D otuz watt taşınabilir hızlı şarj aleti özellikleri ve kullanım detayları bu şekildeydi. Daha detaylı bilgi için ürün açıklamalar kısmından web sitesini ziyaret edebilirsiniz.